Oradan buraya atlayanlar atlıyor.
Aa, bir tane atladı.
Ya baba ya.
Kızım, bırakacağım hepsini.
Niye?
Yazık kızım bunlara.
Baba, onu bırakma bir kere.
Hadi bırakalım.
Baba bekle, ben de geliyorum.
Hadi gidin bakayım. Hadi gidin bakayım.
Ben de oraya gideceğim.
Hadi gidin bakayım.
Hadi gidin. Hadi. Baba, bir tanesi benim yanımdan geçti. Aa, bir tanesi. Ay, geçti.
Tamam, kendileri çıkar artık.
Ya çok tatlılar.